Gece gündüz arıyorum, uçan kuştan soruyorum. Aşkın ile ateş oldum, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum. Aşkın ile ateş oldum, aşkın ile ateş oldum. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. Beyaz giydim karelendi, ciğer parem parelendi. Deli gönlüm alevlendi, su ver Leylam yanıyorum. Su ver Leylam yanıyorum. Deli gönlüm alevlendi, deli gönlüm alevlendi. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. Yar elinden bade içtim, görünmez dertlere düştüm. Vallahi ben benden geçtim. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum. Vallahi ben benden geçtim, vallahi ben benden geçtim. Su ver Leylam yanıyorum, su ver Leylam yanıyorum.